Rızkını sırtında ağır yük taşıyarak kazanan bir hamal, her namazdan sonra sürekli şöyle dua edermiş. Ya Rabbi, bana ne vereceksen hayırlısını ver. Bir ekmek de olsa hayırlısından ihsan eyle. Bu duayı hep aynı şekilde tekrar etmesi dikkat çekmiş. Bir gün birisi dayanamayıp sormuş, "Yahu kardeşim, sen her namazdan sonra aynı şeyi söylüyorsun. Bir ekmeğin hayırsızı da mı olur ki?" Hamal derin bir nefes almış ve şöyle demiş, "Başıma geleni bilsen, sen de bu duayı dilinden düşürmezdin." Sonra başından geçen olayı anlatmaya başlamış. Yine sırtımda ağır bir yükle yokuş yukarı çıkarken iyice yoruldum. Durup yükü yere indirdim. Alnımdan terler akarken içimden şöyle geçirdim. Ya Rabbi, şu ekmeği ne zor kazanıyorum. Ne olurdu oturduğum yerden kazanıversem. O an az ileride iki kişinin dövüştüğünü gördüm. Ayırmak istedim ama birinin yumruğu yüzüme geldi. Tam o sırada polisler yetişti, beni de kavgacı zannedip gözaltına aldılar. Mahkemeye kadar hapiste kaldım. Orada her gün bana ekmek veriliyordu. Ne sırtımda yük vardı, ne alın terim ama o ekmeği yiyemiyordum. Çünkü huzurum yoktu. Düşünüyordum, İşte şimdi oturduğun yerden ekmek geliyor ama ne tat alabiliyorsun, ne iç huzurun var. O zaman anladım ki ben duamda eksik söylemişim. Ya Rabbi, oturduğum yerden bir ekmek ver demişim ama hayırlısını ver dememişim. İşte o günden beri hep aynı duayı ederim. Ya Rabbi, ne vereceksen hayırlısını ver. Bir ekmek de olsa hayırlısından ihsan eyle.